Aslında çok karşı karşıya kaldığımız, çok sık kullandığımız bir karşılama sözü bu. Elbet bugünlerde hep bir yerlere giden, bir yerlere ulaşan birçok insan görüyorsunuz. Ama o gerçekte gelenlerin bizlere ne kadar hoş gelip gelmediği tarafınızca da malum. Bana kalırsa o birçok gelene hoş gelmek yerine ne kadar boş, hatta bomboş geldiniz demek gerekiyor. Ama bu takdir meselesi. Burada gördüğüm, şu anda sizlerin huzurunda olduğum değerli arkadaşlarıma, davamızın inananlarına, savunucularına, partimizin genel başkanına, sevgili kardeşim, değerli kardeşim Erkan Baş'a ben gönülden hoş hem de çok hoş geldiniz demek istiyorum öncelikle. Evet, ben Hakan Ünlü, elli beş yaşındayım. Sizler gibi sade bir vatandaşım. An itibarıyla çok böyle şatafatlı bir seçim kampanyası yürütmediğimizi sizler de biliyorsunuz. Çünkü bu kadar kolay kazanılmış paralarla hareket etmediğimiz sizlerce de malum. Zamanında çok iş yapan odun ve kömür, şimdi gerçekte una ve makarnaya bölünmüş bir siyasi kampanyaya karşı sadece edeple, fikirle, bilgiyle, ahlakla gerçek bir vatansever olarak bir kampanya yürütmenin bazı insanlar için çok ama çok zor ve imkansız görülebilir ama bu bizler için bir onurlu mücadeledir. Tabii onurdan bahsetmişken böyle bir şey değerlendirebilmek için de o kavramın, o mefhumun birçok kişinin olması gerekir ki çok da rastlayamıyoruz. Ben kısaca şöyle özetleyeyim. Yalansız yaşayan, cana kıymayan, haysiyetli insanlarız biz. Gözünü para bürümüş, ilkesiz, omurgasız, ahlaksız mahlukatlar, doğanın oksijen israfları bademcilerden ve tecavüzcülerden hiç olmadık. Bizler bu vatanın aslında gerçek savunucuları, gerçek sahip çıkanlarıyız. Zulme eğmeyen, mücadelesini el etek öpmeden sürdüren asil halkız biz. Bizler tüm emperyalist unsurlardan arınmış, yaşasın tam bağımsız Türkiye'nin sevdalılarıyız. Ne mutlu bu bayrağı şu ana kadar bize teslim edenlere, ne mutlu bu bayrağı yeri ve zamanı geldiğinde teslim edecek olanlarımıza. Bizi biz yapan değerlerimizle, sarsılmaz inancımızla ve kararlılığımızla hepinizin bildiğiniz gibi bazı arkadaşlarımız orada, bazı arkadaşlarımız burada belediyelerde emekçilerin sesini belediyelerde temsil etmeye başladığımızda azınlıklara, yandaşlara, açgözlülere, hırsızlara biat etmeyeceğiz. Kula kulluk yapan omurgasızlara da hizmet etmeyeceğiz. Bu düzenin çanak tutucularına, rantçılarına, talancılarına bu güzel memleketi asla temsil etmeyeceğiz. Şeriat isteyenlere, fütursuzca hilafet şarkıları söyleyenlere ve tarih bilmez padişah sevdalarına karşı olmaya da devam edeceğiz.
Onurlu davranışımız gereğince arkadaşlar asıl olan halktır, halkımızdır. Bu coğrafyanın hak ettiği eşit haklar ve halklar için cinsiyet ayrımı yapmadan belediyelerin var olması için halktan ve emekçiden alınan vergilerin tek kuruşunu dahi kimseye peşkeş çekilmemesi için dışarıda olduğu gibi belediyelerde de mücadelemize devam edeceğiz. Direne direne kazanacağız, direne direne başaracağız. Gerçek talip olduğumuz belediyelerde, siyasette, dergahlarda, bargahlarda, meclislerde bu bahsettiğim kutsal ülkenin dışına çıkmış ve böyle davranmış, halka ve emanetlerine hassasiyet göstermemiş, adalet göstermemiş, bizleri ayrıştırmış, yoksullaştırmış, hakir ve cahil görerek bizlerden nemalanmış, yandaş ve paydaşların planlarını yok sayacağız. Çocuklarımızı, gençlerimizi, kadınlarımızı koruyup gözeteceğiz. Hatırlayalım arkadaşlar, iki bin yirmi üçlü seçim şarkımız şöyle bitiyordu. Atın ölümü arpadan, hadi gelin arkadan, yarı yolda bırakan taş olsun. Bu da bizim andımız olsun. Girdiğimiz belediye seçimlerinde de oyunuz Türkiye İşçi Partisi'nin olsun. Çok teşekkür ediyorum.